Evet, burada kısa bir ihtiyaç ve benzin molası verelim. Hem Opet'te varmış, ben benzini Opet'ten almayı tercih ediyorum. Intercom'daki müziği durduralım. Evet, ne varmış burada? Simit teknesi. Şurada sıcak bir çay içeriz ya. Hadi bakalım. dört silindir bir başka baba. Evet, motosikletimizin durumu bu şekilde. O kadar yağmura rağmen leke tutmamış. Beyaz rengi sevmeye başladım. Evet arkadaşlar, Opet'ten on buçuk litre benzin aldım. Adana çıkışında fullemiştim hatırlarsanız. Yaklaşık iki yüz otuz kilometre yol yaptı. Yani bu da yüz kilometrede dört buçuk litre yakıt sarfiyatıyla seyahat ettik demek. Motorumuz uzun yolda sakin kullanımda dört buçuk litre yakacak. dört yüz elli S R'dan az yakıyor. <laughs> Beni mutlu eden bir değer oldu açıkçası. Evet arkadaşlar, sağ tarafımızda Avanos, Nevşehir var. Sol tarafımızda Ihlara Vadisi. Hiçbirine uğramayacağım. <laughs> Ben teğet geçireceğim. Nevşehir il sınırları içerisindeyim şu anda. Niğde otobanına girdim. Niğde otobandan devam ediyorum. Buralara da yağmur yağmış. Yer ıslak. Kurumak üzere. Sanırım öğleden sonra tekrardan yağmur yağacak. Şu an saat bir. üç gibi şiddetli fırtına gösteriyor. Aslında yola çıkma saatimi belirleyen buydu. Niğde taraflarında ciddi bir yağmur vardı, fırtına vardı. Yine yağmur yiyebiliriz, problem değil ama fırtına gerçekten bizi zorlayabilir. Hiç gerek yok öyle atraksiyonlara, heyecanlara. Kaldığımız yerden devam. Tabii Niğde otoyolu yapılırken bu arazilerde karşıya geçiş sağlayabilmek adına böyle köprüler yapmışlar. Bu gördüğünüz toprak hep doldurma topraktı. Orada öyle bir yapay tepecik yok. Evet, jandarma rutin kontrol yapıyor sanırım ileride. Şimdi Hirfanlı'dayım. Hirfanlı dinlenme tesislerinde. Yaklaşık yüz otuz kilometrelik bir yolum kaldı. Burada kısa bir mola vereceğim. Yağmurları atlattık. Güneşi gördük. Artık tepemizde bulut bile olmayacak diye düşünüyorum. Yolun bu şimdiye kadarki kısmına kadar bir miktar üşüdüm çünkü. Yani çok yüksek bir üşüme değildi. Tir tir titremedim. Ama bundan sonra daha iyi olacak diye umut ediyorum.
Kısa bir ihtiyaç molası. Benzinlikten ayrıldım şimdi. Jandarma tam benzinin çıkışına kontrol noktası kurmuş. Otoyol jandarması. Zannediyorum şu an otobüsü kontrol ediyorlar. Sonrasında bize geçecekler. Öndeki <laughs> araba geçemediği için Dubai'yi kenara çekti, ilerliyor. Aynen. Konu bize gelene kadar biz kaçtık. <laughs> Kaskı bağlamayı unutmuşum. Aşağıdan bana vurmaya başladı ipi. Tüh. Böyle bir hatayı nasıl yaptık ya? Müziğimizi de açalım. Evet arkadaşlar, Niğde otobanı Ankara gişelerinden az önce geçtim. Kameramın pili bitmişti. Şimdi ikinci pili taktım. Adana'dan çıktığımdan beri ikinci pili yeni takıyorum. Sürekli çekim yapmadım ama yine de batarya performansı gerçekten çok iyi bu kameranın ya. Marşımızı yapalım. Çok az bir yolumuz kaldı. Zannediyorum otuz kilometre falan. Ondan sonra sağ salim inşallah evimizdeyiz. Uzun bir süre çekim almadım. Zaten çekilecek çok bir şey yoktu. Dümdüz yol, İç Anadolu'nun çorak arazileri. Tarım yapılan bölgelerde bir yeşillik var. Onun dışında hiçbir şey yok. Evet. Memleketimize geldik arkadaşlar. Şimdi çevre yolundan Eryaman'dan ineceğim.
Çok şükür kazasız belasız vardık. Eve de girersem biliyorsunuz böyle uzun yolculuklarda özellikle son kilometrelerde dikkat etmek gerekiyor. İnsanın dikkati çok dağılıyor. Yapılan bazı istatistiklere göre de uzun yolculuklarda yapılan kazaların yüzde sekseni son elli kilometrede gerçekleşiyormuş. Yoruluyorsunuz, dikkatiniz dağılıyor, başka etmenler oluyor, sabrınız azalıyor. Açlık, susuzluk, sigara içenler için sigarasızlık <laughs> galiba bunlar etmen. O yüzden son kilometrelerde dikkatinizi daha fazla vermeniz lazım. Yolun seyrinde olduğunuz zamanlardan başka. Şimdi şuradan aralardan geçe geçe kaçalım bakalım. Eryaman'a evimize dört silindirli makinemizle gelmiş bulunuyoruz. Nothing moves us like Citroen. Çok güzel bir söz. Şimdi benzinim bitti. Tekrardan gideceğim. Depomu dolduracağım. Sonra size diyeceğim ki X J altı Adana'dan buraya yüz kilometrede şu ortalama yakıtla geldi. Eminim merak edenleriniz vardır. Şehir içinde X J altı ile keyifli dakikalar bizi bekliyor ilerleyen zamanlarda. Şimdi yapmamam gereken bir şey yapacağım. Evet, videolardan alışkın oldunuz. Opet benzinliğimize gelmiş bulunuyoruz. Depomuzu dolduralım. Sonuçları sizinle paylaşalım. Bu trip neden bire geldi? Trip A, trip B, F trip, o ne demekse artık. beş yüz iki kilometre yol yapmışız. Motor ayağa kaldırınca daha güzel <laughs> benzin dolduruluyor dik durduğu zaman. Selamünaleyküm Ali Şarap. Dolduralım abi. Gönder gönder, sıkıntı yok, ben hallederim. Araç yakıt tipi uyumlu mu diye soru sordu. Sanırım plakayı sisteme tanıtacak. Bu araç benzinli diye. Yarın bir gün geldiğimiz zaman mazot almayalım diye. Şimdi şöyle ağzına kadar doldurduk. O kadar yeterli. on üç nokta otuz beş litre. Gidelim ödememizi yapalım. Gel gel. Şimdi motorumu kenara bir çekeyim. Size güzel bir hesap yapacağım. Evet arkadaşlar, fişi elime aldım. Toplamda on üç nokta otuz beş litre yakıt almışım. Bu yakıtta da iki yüz yetmiş üç kilometre yol yapmışım. dört nokta dokuz litre ortalamayla buraya kadar gelmişiz. İki kere depoyu doldurdum. İlkinde dört buçuk ortalamayla, ikincisinde dört nokta dokuz ortalamayla geldim. Bence dört silindir bir makineye göre çok güzel bir değer. Ben şu anda çok memnunum bu durumdan. Evet kıymetli dostlar, yolculuğumuzu tamamlamış bulunuyoruz. Yeni videolarda Yamaha X J altı Diversion F ile beraberiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.